Bitcoin Pay kanalından herkese selamlar. Arkadaşlar şimdi konuşacağız. Öncelikle şunu bir anlatayım. Çünkü insanlar bu konuda çok fazla soru soruyorlar. Bakın BICITY bir proje ve bu projeyi eğer siz istiyorsanız alabiliyorsunuz, istemiyorsanız almıyorsunuz. BICITY ileriki aşamalara geçtiğinde bir şeyler kazandırır mı, kaybettirir mi? Bunun artısını veya eksisini siz yapacaksınız. Biz BICITY ile alakalı şunu anlatmaya çalıştık. Bakın burada gelişen bir yazılım var. Bu yazılım gerçekten bize bir şeyler veriyor. Yani meme token gibi bir yerlere atmıyor. Ya da diğer tokenlar gibi bir işler yapmıyor. Ya da saçma sapan bir şeyler yapmıyor. Yani ben meme token'ım, ben bir işe yaramam demiyor. Diyor ki ya diyor benim yapabileceğim şeyler, benim programımın yapabileceği şeyler şu. Diyor ki ben yazıya cevap veririm ChatGPT gibi. Ben yazıyı resme çeviririm. DALL-E gibi aynı. Ben bir de resimleri avatara çevirebilirim. Burada gördüğünüz gibi. Şimdi bu arkadaş bunları yaparken de bir yandan şirketleşmeye çalışıyor. Bir yandan da tabii ki de yatırım topluyor. ICO projesi dediğimiz şey aslında projelere en temelden girmektir. Şimdi çoğu kişi bunlara karşı. Şu anda çoğu kişi bunlara karşı. ICO'dan girmeye karşı. Ama şunu söylemek istiyorum. Siz bunu yatırım olarak mı yapıyorsunuz? Yoksa kısa vadeli kazanç olarak mı yapıyorsunuz? Şimdi BICITY gibi projeler var. Şimdi biz burada proje anlatmaya çalışıyoruz. Çok fazla karıştırılıyor. Neyle karıştırılıyor? Şimdi bizim anlattığımız şeyin ben yaklaşık 4 aydır bak BICITY'nin yaptığı işlerle ilgili bir şeyler anlatmaya çalışıyorum. 4 aydır. Biz bunu anlatmaya çalışırken de bir yandan göstermeye çalışıyoruz. Ya diyoruz ki bak burada bir proje var. Bu proje var. Bir yerlerde bu proje var ve bu proje şu anda yaptığı işler bunlar. Girin ve deneyin diyoruz. Biz yani bunu denediğinizde sizin hoşunuza giderse ya böyle bir program var. Yani biz de bu programda işte 3-5 kuruş belki ileride 3-5 kuruş yapabilir diye düşünüyorsanız, program iyi, bak bununla uğraşılıyor diye düşünüyorsanız ICO'su var diyoruz. Biz burada herhangi bir şekilde yatırım tavsiyesi anlamında anlamayın bunları. Biz anlatmaya çalıştığımız şeyleri her zaman şu şekilde anlatıyoruz. Diyoruz ki bak böyle bir proje var abi. Böyle bir proje var. Abi bak bu projenin ChatGPT'nin yapabildiği neredeyse her şeyi yapıyor. Ve yazıdan resme çeviriyor. Artı bir de avatar ekledi. Şimdi sesten Görüntüye çevirme gibi bir yenilikleri var. Bakın bunlar programcılıkta çok üst düzey şeyler. Bunlar yapılabiliyor ve böyle bir şirketin şu anda Amerika'da ya yatırım yapılabilir mi yapılamaz mı? Bunun kararını siz verin abi. Eğer girmek istiyorsanız aşağıda linkini bırakacağım. Girmek isteyenler girebilir. Şimdi bizimle ilgili çok fazla karıştırılan şeyler var. Şimdi çoğu kişi konuşamaz bu zamanlarda. Niye? Bu zamanlar kripto paraların düştüğü, ay sezonuna geldiği zamanlar. Biz bu zamanlarda insanlara şunu anlatmaya çalışıyoruz. Bakın diyoruz ki bizim Terra Classic'i zaten aldığımız zaman da bu 4.09'daydı. Bizim alış maliyetimiz 4.09. Bu ultra riskli bir coin. Ama biz şunu da söyledik. Bakın bu coin'i kaldırıp bir kenara atamazlar. Mutlaka bir yerde bekleyecek. Bu coin bekleyecek ve bir yerden sonra da bu coin patlayacak. Şimdi buna nedenlerini de sıraladık size ve bunu tekrar sıralamak istiyorum. Ama şunu anlayın abi. Bakın biz size, ben şimdi Terra Classic'le ilgili bir şey anlatırken kripto paraların boğa sezonu önünde. Yani daha önce işte dediler ki işte Terra Classic yükselecek, yükselecek, yükselmedi. Kaç yıl bekledik abi? 2 sene. İyi bir 2 sene değil mi? Yani iyi bir durum 2 sene. Ama bir boğa sezonu görmedik. Ay sezonunda hep düşüşte bekledik. Yapılan yakımların Terra Classic ile ilgili bütün gelişen olayların her zaman kötüye gittiğini unutmayın. Ve şunu da unutmayın. 3.01'de kaldı. Yani işte burada arkadaşlar olmuş bazı söylüyor. İşte senin Terra Classic'ini bilmem nesin diye. Yatırım senin Terra Classic'ini diyerek yapılmaz abi. Tamam. Burada ben anlatıyorsam siz eğer buna değer veriyorsanız diyorsanız ki ya işte bu, ben şu an %99'unuzun Terra Classic'ten çıktığını zaten biliyorum. Ama ben bunu tarihi bir anlatı olarak görüyorum şu anda kendim için. Çünkü olacaklardan önceden size bir şeyler anlatmaya çalışıyorum. Çünkü diyorum ki ya bak Terra Classic bu boğanın her yerinde olacak. Boğadan önce de olacak. Boğadan sonra da olacak. Hani Terra Classic önündeki 2-0'ı zaten atacak. Ve şunu lütfen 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 yargılamadan dinleyin. Hoşunuza giderse kendiniz karar verin. Her şeyi kendiniz karar verin.
Anlatabiliyor muyum? Yani bu benim anlattığım, benim bilgim dahilinde yazılımla ilgili olan şeyler. Benim anlattıklarım. Arka tarafta girecek yatırım, para, kitle, insanların bezdirilmesi, bıktırılması. Bakın bunların hepsi kripto paralarda sen çık git diye var kardeşim. Sen Terra Classic'ten çık git diye yapıyor zaten adam. Sen lanet olsun de diye yapıyor zaten adam. Yani siz yani düşünüyor musunuz? Yani bu kadar adamın bu bir tane kripto paraya sokulup 1 milyon tane adamın sokulup bunların geri içeriden çıkartılamayacağını. Bu coinleri nereden toplayacak? Bakın kripto paralarda arzları mutlaka başkalarından toplamak zorundasın. Çünkü arz yok ortada. Yani arz şu, şu, bu bile yok. Yani milyarlar. Şu anda milyar var. Bu bile yok. Ve bunu toplamak çok kolay bir hale geliyor. Niye? Düşük tuttuğu zaman, senden aldığı zaman. Sen sattığın zaman adam alabiliyor senden. Sen satmadığın zaman adam senden alamıyor zaten. Bugün vermeyeyim de kimseye vermezsin Terra Classic'i. O sonsuza kadar sende durur. Vermek istemezsen. Ama adam senden almak istiyor ki bunu yakmak istiyor. Bu kadar basit. Yani işte şu kadar sürede yükselmedi. Bu kadar sürede yükselmedi. Biz şunu söylüyoruz. Bakın yatırımcı olarak yatırımcı olmanın asıl şartı şudur. Sabredenlerin sabredemeyenlerden aldığı paradır yatırımcının parası aslında. Dönelim. Dönelim. Neler anlattığımıza bakalım. 409 301 değil. Hala 301'de. Hiçbir şey mi değişmedi? Başlamadı. Başlatmıyorlar. Çok uzun süre, çok uzun süre bu seviyelerden bir fiyat gidemez arkadaşlar. Bakın çok uzun süre bu seviyelerde bir fiyat gidemez. Kripto oynaktır. Ya bunun içini boşaltırlar ya buradaki piyasa değeri söner gider. Bu aşağı gider, söner gider. Ki bunun değeri aşağı gitmiyor. Aynı oranda yakım geliyor. Ya da bak şimdi size bir şey söyleyeceğim. Bugün söylediklerimde lütfen unutmayın. Şimdi gördüğünüz kripto para birimi 2022'de çökmüş, sıfıra düşmüş. Üst önüne de 305061 kripto para birimi. Eğer 2 yıl önce çökmüş bir kripto para birimi yok edilmek istenseydi şu anda yok edilmişti. Bunu kimse engelleyemezdi. Terra Classic'i yok etmek isteselerdi şu anda yok edilmiştir. Yok edilmişti. Bakın ne kadar uzun süredir 3.01'de görüyor musunuz? Geri geliyor 3.01'de kalıyor. Geri geliyor 3.01'de kalıyor. Hiçbir kripto para birimi, stable coinler haricinde hiçbir kripto para biriminin 3.01'de bu kadar uzun süre kalması imkansız abi. Kalamaz. Kalamaz. Bak, imkansız. Peki kim böyle hani bidip belirleyip de kim tutuyor bunları? Bakın arkadaşlar. Kimin tuttuğunu söyleyeyim. Bak. XRP bak. Ne kadar süredir bu seviyede? 50'lerde. Bu da 50'lerde devam ediyor. Bakın. Bak bunların hepsi 50'lerde. Bak 30'lar, 40'lar, 50'ler gördünüz mü? Bakın hiçbir şey, yani hiçbir şey kaydedilmemiş. Hiçbir yükselişe izin verilmemiş. Bak bunda da aynı. Görüyor musunuz? Hiçbir yükselişe izin verilmemiş. Haber gelmiş, yükselmiş. Ondan sonra kendisi satış baskısı koymuş bu fiyata gelmesi için. Ben size şunu anlatmaya çalışıyorum. Bakın XRP, Terra. XRP, Terra. Bu coinlere iyi bakın. Hayır, bu boğada göreceğiz bu coinlerin ne olduğunu. Stellar'a geldim. 0.10. Bakın şimdi. Şimdi bunun daha hızlı yükseleceğini anlatacağım size. Bakın. Stellar 0.10'da. Bak. Bunun değeri 0.10'larda abi. Bunlar yükseliş. Bu ne? Bakayım. Birinci boğa, ikinci boğa. Bak iki boğayı da görmüş. İki boğayı da görmüş. 0.1. Abi bunun değeri 0.1'de tutulmuş. Normal bir kripto para nasıl olur biliyor musunuz? Ya yukarı gider ya aşağı gider ya bir şekilde yani orada 3.01'ler de dengelenmez. Belirli bir fiyatı olmaz. Şimdi şunu unutmayın. Bakın kripto paralar Bitcoin ile başladı. Bitcoin ile başlayan kripto paralarda Bitcoin ile ilgili gelen haberleri de unutmayın. Bitcoin balondur, patlar, buna girilir mi, şu yapılır mı falan dedikleri anda Bitcoin 29x yaptı. Böyle dedikleri anda, böyle haberler basıldıkları anda. Bunlar şimdi ölü coin gibi kenarlarda tutuluyor. Terra Klasikler, XRP'ler, XLM'ler ölü coin gibi kenarlarda tutuluyor. Bu boğanın yıldızı bu kripto para birimleri olacak arkadaşlar. Neye dayanarak söylediğimi de söyleyeyim. Bakın gelecekte coinlerden, yani ilk 10'daki coinlerden neredeyse 6 tanesi ilk 10'da bir daha olmayacak. Dalga geçer gibi size birileri Dogecoin'ler, meme token'lar, dalga geçer gibi birileri size bunları aldırıyor ve saçma sapan bir piyasa döndürüyor. Niye? Çalışmayacak bir akıl sağlıyorlar kripto paralara. Ne? Şaka tokenu lan, şaka tokenundan zengin olmuşlar. Şaka tokenunu bırakıp şirket olarak bakmaya başladığınızda gerçekten iyi bir yere geleceksiniz. Herkes iyi bir yere gelecek. Ya ben şunu anlamıyorum. Bakın.
Terra Classic anlatıyorum. XRP diyorum. XLM diyorum. Bakın şu anda ve ICO'dan sadece 3-4 tane ICO var. Bakın bu verdiğim ICO var ya. Bakın bu verdiğim ICO 4 ay önce de aynı şeyi söylüyordum. Şimdi de aynı şeyi söylüyorum. Çıkması ya da çıkmaması hiç önemli değil. Bakın hiç önemli, hiç önemli değil. Projeye yatırım yapıyoruz. Hani bizim yani BCT çıksa ne olacak, çıkmasa ne olacak abi? Bak iyi bir proje var. ChatGPT'ye rakip olabilir mi? Rakip olursa benim cebime ne kadar para kazandırır? Bu kadar basit. Yoksa ne olacak yani benim BCT ile aramda ne var sanki? İyi bir proje olduğunu düşünüyorum, o kadar. Diğer taraftan bak abi, bak. Bu coin madem çöktü, 2 yıl önce çöktü. Niye yok olmadı abi? Niye duruyor hala? Ya bir baksana niye duruyor hala? Gözünün içine baka baka milletin niye duruyor hala? Milletin canını yaktı. İntiharlara sebep oldu bu kripto para birimi. Biz diyoruz ki bu daha önce tarihte görülmedi. Kripto parayla ilgili böyle bir açık varsa, böyle bir açık kapatılırsa, inanılmaz noktalara ulaşır diyoruz. Biz yani doğruya doğru. Biz şunu yapıyoruz. Yani %80 Terra Classic'le giriyoruz bu aya. %80. Hani 100 lira yatıracaksan 80 lirası Terra Classic'te olduğunu düşünün. %80 Terra Classic'le giriyoruz. Biz niye Terra Classic'le giriyoruz? Yok mu daha vadeden coinler, Solana'lar, işte diğerleri? Çünkü geleceğe bakıyoruz abi. Bu kadar basit aslında. Geleceğe bakmak bu kadar zor değil. Gelecekte ödeme yöntemi olarak kullanılacak. Kripto paralar bir köpek token'ı değil. Kripto paralar bir ne bileyim altın da değil. Kripto paralar sadece ödeme yapılması için tasarlanan bir dijital varlık. Ödeme yapılması için sen Terra Classic'in merkeziyetsizliğini aşağıya kurman gerekiyor. Bir XRP'nin büyük miktarda ödemeleri karşılayabilecek parayı kullanman gerekiyor. İki. Kullanmıyor mu? Kullanıyor şu anda. Şu anda bankalarda kullanıyor. Şirketlerde kullanıyor. Kusura bakmayın yani şu anda kaç tane bildiğimiz şirket var? XRP kullanıyor. Stellar'a ihtiyacın var. Her kripto parayı her ülkenin parasına çevirebilirsin. Kullanabilirsin.
Biz burada neyi anlatıyoruz? Biz burada gelecekte oluşacak ödeme yöntemini anlatıyoruz. Ama insanlar diyor ki ya işte köpek token'ı 110x yaptı. Abi çok güzel. Köpek token'ı 10x yaptı. Görmeyeceğin 2 yıl 3 yıl sonra o köpek tokenlarını orada. Ya da diğer tokenları. Ben bazı coinlerle ilgili bir şeyler konuşmak istemiyorum. Ama gerçekten projesi olacak. Yani iyi bir iş yapacak abi token. Siz yani ya şuna para yatırdım, şuna şu kadar yatırdım, buna bu kadar yatırdım, şuna şu oldu, buna bu oldu. Gelecekte senin token'ın kullanılacak mı? Bütün olay bu abi. Bitcoin şu anda niye kullanılıyor? Bitcoin bütün kripto paraları aslında zincirini temsil ettiği için kullanılıyor şu anda. Ethereum'da birçok kripto parayı Ethereum'la oluşturduğu için kullanılıyor şu anda. Ödeme yöntemi olarak sadece XRP var, XLM var, LUNC var. LUNC var abi. Bak yani daha var ha. Bu arada IOTA var. Ödeme yöntemi olarak kullanılacak. Ondan sonra Tron falan var. Bunlar arkadaşlar geleceğe kalacak kripto para birimleri. Çünkü ödeme sistemine, ödeme tarafına daha geçmedi kripto para birimleri. Dalga geçiyorlar şu anda bizimle. İnan yani bu değil. Sistem bu değil yani. Anlatabiliyor muyum? Sistem bu değil. Köpek tokenlarından millet zengin oluyor, meme tokenlardan. İyi, biz de meme tokenlarından niye alıyorsun ki? Gelecekte olmayacak bir projeyi niye alıyorsun? Mesela arsa alıyorsun abi sen. Ya bir tane arsan senin dağın başında bir dönüm arazi aldın. Dağın başında. Ulan çıkamazsın, inemezsin. Ne yapacaksın sen onu? Bir işe yaramaz. Bir tane de arsa aldın. Derenin kıyısında şehre yakın. Ne olacak? Değerlenecek. Yani bizim aldığımız derenin kıyısında arsaysa sizin aldığınız meme tokenlar dağın başında. Bunu anlatmaya çalışıyoruz biz. Şunu da anlatalım. Bakın şimdi mantık şöyle işler. Önceki gördüğümüz şeyler şimdinin tecrübesi. Notcoin vardı biliyorsunuz. Hala var. Notcoin çıkmayı bekliyor. Toncoin, Notcoin duyurulduğundan beri ne kadar artmış abi? 62. 62 deseniz ne zaman duyuruldu? Eylül'de mi duyuruldu? Belki Eylül'den sonra duyuruldu. 50 deseniz, 200 deseniz buraya da en yüksek temele 4x yapmış. Bak 4x Toncoin'e 4x yaptırmış bir tane meme coin, Notcoin. Biz şunu anlatmaya çalışıyoruz. Notcoin'in insan kapasitesi 30 milyon. Ama insanlar yani bir oyun oynayarak bir şeyler yapmaya çalıştılar. Biz diyoruz ki bak Pi Network var. Pi Network 55 milyon kişi. Pi Network Şurada XLM ağında çıktıktan sonra XLM'nin değerini yani 3x 4x arttıracağını düşünmüyorum. En az 10x düşünüyorum. Yani 1 dolar sadece Pi Network çıkınca gelecek zaten XLM'de. O yüzden burada duruyorum zaten. Yani %20'de XLM'de duruyorum. Ha bu aya böyle gireceğim. Risk almak mı? Tabii ki de risk alacaksın. Yarın bir gün piyasada hiçbir şeyin kalacağının garantisi yok arkadaşlar. Bakın yani %80 Launch'la giriyorum ki ben kiminle uğraştığımı biliyorum. %20 XLM ile giriyorum. Bak kiminle uğraştığımı biliyorum. Bunlar senin işte 10x yükselen Solana'na bakmazlar. 10x yapan Doge'ne bakmazlar. Senin diğer tokenlarına bakmazlar. 10x 20x yükselen tokenlarına bakmazlar. Bunların bakacağı iş nerede çökmüş, bitmiş, kimsenin girmediği kripto para birimi varsa onu alıp boğada yukarı çıkartmak. İyi yaptıkları iş bu zaten. Lunge'u da bu yüzden çökerttiler zaten. Ya bunların yaptıkları plan 3 yıllık, 5 yıllık, 7 yıllık planlar arkadaşlar. Şimdi siz böyle bakıyorsunuz, beni dinliyorsunuz. Bak teşekkür ederim. Yani iyi ya da kötü. En azından bir yorum yapıyorsunuz. Varlığınızı gösteriyorsunuz. Teşekkür ederiz. Biz normal bir insanız, tamam mı? Yani Kaan Ulucan normal bir insan. Normal bir insan. Ama biz işin içerisinde o yatırımcıların melek olmayan yüzlerini anlatmak için buradayız. Bu yatırımcılar emin olun, emin olun Bitcoin 260 bin dolara getirirken çökmüş bitmiş denilen kripto para birimlerine yüzlerce x yaptıracak. Yüzlerce x yaptıracaklar. Bitti denilen yerden tekrar başlatacaklar. Ve inanılmaz şeyler olacak. Bak bu Lunge'un bu çökertme planı da çıkış planı da her şey planlı abi. Zaten çökerten kişi belli ki. Çökerten kişi BlackRock 35 milyar dolar. Ama yerine getirecek kişi de muhtemelen BlackRock olacak. Yerine getirecek kişi de BlackRock olabilir. Çünkü ya göreceğiz. Tamam mı? Göreceğiz. Yani bizim anlattığımız şeyler bir senaryo. Kimseye de yatırım tavsiyesi değil. Olur ya da olmaz. Burada önemli olan şey bakacaksınız, göreceksiniz. Launch'la ilgili olan şeylere şaşıracaksınız. Aklınızı yitireceksiniz. Böyle şeyler göreceksiniz. XLM'de de böyle şeyler göreceksiniz. Neden %80 ile fonların niye sepet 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 sepetlerin %80 ile LUNC aldığımı bunları zaman geçince anlayacaksınız ama umarım geç kalmayacaksınız.
Göreceğiz abi. Göreceğiz bakalım kim haklı kim haksız. Çünkü şunu da düşünün. Ben de sizden biriyim. Ben de LUNC yatırımcısıyım. Benim de eğer param azalırsa benim de param azalıyor. Yani senin paran azalırsa benim de param azalıyor. Yani bugün Pi Network çıktığında XLM'yi yükseltmezse benim de param yükselmeyecek. Ama Pi Stellar ağında çıkıyor. Kendi duyurusu Stellar ağında. Stellar ağında çıktığı zaman Pi Stellar'ı mutlaka yükseltecek. Bunları görmek lazım arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. İyi akşamlar.